Ben akıllanmadım bir daha. 4-2-3-1'in ikincisi yok muydu ya? Hadi 4-1-2-1-2 geniş oynayalım. Morientes hiç iyi değil ya. Bundan iyi bir forvet çekeriz biz. Garanti Piccolo aldım. Kesin iyisini çekeriz Morientes'ten. Grizi geldi de plasesi olmayan Griezmann. Gel. Evet. Ante Rebic. Lan stopere geçtim yanlışlıkla. Bu nasıl bir... Zaten kötü atmış. Meo Kaka gel. Tabii efendim. Kimi alacağız? Gel Isco. Szoboszlai'yi alalım. Kadro kötü başladı. Bayağı tırt yani. Gel Anguissa. Bayağı bayağı tırt kadro. Yedekten toplamamız lazım. Gel Pepe. Bu ne abi? Bu ne ya? Bu ne ya? Ne oynuyorum ben şu an? Hiç hoş değil ya. Gel Bissaka. Stoperler kötü, bekler kötü, orta saha kötü, forvetler kötü, kanatlar bir Joe Cole iyi. Nasıl bir şey oldu bu ya? Önce yedek kaleci. Casillas'ın. Buradan kimi veriyor? Gel. Casillas Pepe uyumu. Karçıyan'ın merhabalar. Umarım keyifler yerindedir. Gomez'imi alayım ben buradan. Oo, Belo. Ama MO yok. MTO oluyor mu? Olmuyor.
Fekir sol orta saha oluyor mu? Olmuyor. O Fekir iyi karttı. Gelsene ya. Bu kartı hatırlıyorum, iyiydi. Lazım. 15 milyon, gel bakalım kenara. AS AS. Hop. Hop. Goat geldi. Goat. Goat. Dünyanın en iyisi geldi. Gelmiş geçmiş. Ya buraya Rebic kenara abisi. Yer aç bakalım Goat'a. Svava. Hiç hanımefendi aldık mı takıma? Almamışız. Hanımefendi buyurunuz. Heh. Heh, bunu arıyordum. MTO oynamıyor. Gel. Sıfır kimya mıfır kimya sen oynarsın. Oy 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 oy. Bakın kim geldi bakın. Bakın kim geldi ikinci stopere. Oy oy. Sol bek Tierney aldım kaçtım. Oy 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 oy. Bir anda toparladı yine draft. Bu. Aynen öyle Benjamin. İyi toparladık. Hocamız kim? Kimya yükselten 29, 29, 29, 29. Kimse yükseltmiyor. Gel ya. Griezmann'da Trivela var. Tamam. Bu tarafta olsun. Fekir Meo güzel oldu. Szoboszlai falan. Szoboszlai nasıl acaba? Free kick trait'i var. Free kickleri veririz buna da. Çeviklik dengesi çok kötü. Sprinti yüksek. Umarım koşar. Bir Gullit eksik. O da sıfır kimya zaten. Herkesten iyidir. Sıkıntı yok. İleride kal. Göbekte kal vermeyeyim. Messi'm sen geri gelme. Yorulma. Geri kalan her şey sende. Sen bilirsin işini. Aynen böyle kalsın. Orta için gir. Defansı dön, orta için gir. Merkezi kapat. Dengeli bindir. Dengeli bindir. Sağdan korner. Joe Cole kaydı gibi. Soldan Messi kaydı. Serbest vuruşlar Szoboszlai'ye. Kaptan bu sefer Messi. Penaltı Messi.
Gelecek şimdi. Heh. Kadro Van der Sar, Kalulu Gomez, Hakan, Eusebio Puşkaş. Forveti iyi, orta sahası meh. Kanatları iyi. Ben bir gideyim oradan. Messi'mi göreyim. Gullit'imle power shot'ım var. Hadi be. Kapita Anticipate Plus alayım topumu. Joe kolumla kayayım mı? Kaydım bile. Uy. Solak okey. Kaydım gittim lan. Kapattım. Messi yazar. Boşluğu buldu mu kayacaksın abi işili. Tak. Hadi be. Teşekkür ederim. Expect. Expect. Hoppa.
Nice.
Lionel Messi. Bak bağlanıyor diyenler var. Faul. Ver o faulümü. Szoboszlai. Yazdım biliyor musun? Alttan ne çıktı lan? Bir şey çıktı alttan. Oyun bozuldu. Yeşilleyemedik. Penaltı. Nereye vuruyoruz? Nereye gol attırıyorsunuz bana? Sağ üst geldi bile. Tebrik ediyorum seni. Cristiano Ronaldo sü. Messi'yi attırdın ama.
O aşıtmayı atamayacağım. O da ne maçtı ya. Yine 180 topum direkten dönmüştü. Oluyor arada. Tek. Uy. Direkt dedik, çektik hemen bak direği. Çok iyi toptan. Hayır. Kaldı önünde. Hadi bakalım. Team Chiappetto. Stadyumu değişmiş. İğrenç bir kamerayla oynayacağız. Cruyff Eusebio çok iyi forvet attı. Garnacho. Yedik. Kırmızı. Yeşilleyemiyorum bağlantıdan. Artık kalma önünde. Arif gelmiş. Prime'la hoş geldin. Teşekkürler. Oğlum önündeyim daha. Şükür yeşilleyebildim bir topu. Helal kapita. Özellikle sağ ayağıyla vurmayayım diye L2 şut attım. Onu da algılamadı. Trivela de vuramadık. Yazık oldu gole. Bildiğin gol gitti gibi bir şey oldu. Ya kalma önünde artık, şu seken toplar ne çok gidiyor adama ya. Dön lan. Ona değildi. Sıkıntı yok gibi. Yeşil dedi ama geçmedi. İyi, Iy. Griezmann'a. Abi tackle attım, uzat ayağını ya. Gridi yapıyor. Utanmaz mısın dostum sen? Attırın şu golü bana ya. Bediran. Kademe birliği ikinci ay Zgoc'un bol rotor ve 2 milyon ay olana kadar devam. Eyvallah. Kesene bereket. Çok önünde kaldı. Adam iyi bir oyuncu zaten. Kötü değil. Ama yani çok kaldı bir önünde. Oğlum o nasıl ayağına değmedi bizim çocuğun? O kayış. O topa kayış nasıl değmez? Direkt penaltıydı ya. Casillas yürüsene oğlum. O vuruş ne? Sunucularda sıkıntı var aynen. Çok ağır. Bir tane daha. Bediran'dan bir gift. Hadi köyüne. Rezil herif seni. Toplar önümde kalsın. Öne geçeyim. Gridi yapayım rakibe. Hadi köyüne abisi. Çok atma trivela. Atacağım. Oo, beşli. Öne geçtiğim an basarım gridiyi. Bakacağım hemen. Gitti.
Memir Mengin kademe 1 ile 10. İyi yayınlar Zuko'cum, 10. ayımız kutlu olsun demiş. Kalpler benden. Teşekkür ediyorum. Cansın. Bravo Casillas. Hadi vur kaleye. Heh, bağlantı yine laglanıyor, şey oluyor. Stabil değil.
Nice.
Bedirhan'dan bir gift. Teşekkür ediyorum. Kafum ne kayıyormuş ya. Fikirde bir sıkıntı var. Grid'i yapmıyor kart. El Nino. Türk geldi. Beşiktaşlı. Renktaş geldi. Akanji, Kim Min-jae. Oh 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 oh. Tehlike koktu lan maç. O kadro ne? Baskı nasıl otomatik böyle? Uf. Messi be abi. Ya BRK Messi böyle bir adam işte. Gol atar sana bile üf çektirir. Beşiktaş'ta Trivela. Aynen öyle.
Ay düşünsene, bir düşün sadece. Bir Dirhan'dan bir gift gelmiş, üstüne Doğukan Prime'le ikinci ay bir ayak dışı gelir mi demiş. Dost yaklaşık 30 saniye önce kaydık ya. Gelir yine, rahat ol. Alayım topumu. Hiçbir şey de yapmadım ya. Zico'nun serbest vuruş trait'i var. Hadi Cafu, güveniyorum sana. O ne lan, Gullit'i aldı. Niye? Zico'yla denenirdi be reis. Uy, Gullit'te de vururum dedi. Bizde de var bir manuel press, bizde de var. Aha. Rezalete bak, önümde kaldı. Van der Sar. Alışkınız, sıkıntı yok. Güzel gol, savunamadık bunu. Nasıl geçti lan o top? Vay arkadaş.
Nice.
İyiydi. Lan aşağısı gidiyor. Alo takım. Oynattık, Allah'tan iyi savunduk orayı. Zobozlay. Ne yapacağız senin kötülüğünü acaba?
Beni Szoboszlai'den kurtarın ne olur. GG diyebiliriz artık. Rakibimizin eline sağlık, harika oynadı. Ver bakayım ödülümü. Hayat yani öyle bir bitti ki şu anda. Öyle bitti yani. 75 açtım. Let's go be. Yes. Draft kazandım dostum. Aynen öyle. 81. Bu.